Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Bu videomuzda Barış Yayınları Türev Fasikülü Test yirmi sekizi çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım, vakit kaybetmeyelim. İlk sorumuzda bize demiş ki yukarıda verilen fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar dikkat edersek sıfır, bir, iki, üçün çift katlı, dördünde normal bir kök olduğunu göreceğiz arkadaşlar. üçün çift katlı kök olması gerekir. O zaman A şıkkını eledim. Çift katlı değil. B şıkkı olabilir. C şıkkı değil. D şıkkı olabilir. E şıkkı değil arkadaşlar. Çünkü üç çift katlı bir kök olacak. Bakın burada hiç türeve girmeden de çözebiliriz. Çünkü kökler belli ya. Şöyle e, kökler için işaret tablosu yapsak sıfır kökü var. Değil mi? bir kökü var. Sonra arkadaşlar iki kökü var. üçün çift katlı kök olması gerekir. Bir de dört kökümüz var. Baş katsayımız bir kere artı bir zaten. Bakın dikkat edin, baş katsayımız artı bir. Yani pozitif. Artı ile başlayacağım. Artı dedim, eksi dedim, eksi dedim, artı dedim, eksi dedim, artı dedim. Arkadaşlar o zaman şunu söylemiş oldum. Fx fonksiyonu eksi sonsuz virgül sıfır aralığında artı olması gerekir. Eksi sonsuz virgül sıfır aralığında artı olan sadece deniz şıkkı var. Bakın dikkat edin, devamı da sağlıyor zaten. sıfır ile bir arasında eksi olması gerekir. Yani x eksenin altında olması gerekir. Deniz şıkkı sağlıyor dediğimiz gibi sorumuzun doğru cevabı deniz şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar ikinci sorumuzda bize demiş ki a kaçtır? Bakın ikinci soruyu çözerken altıncı soruya dikkat edeceğiz. Tamam mı? altıncı soruda daha net bir şekilde gösteriliyor. Birazdan söyleyeceklerim. Lütfen. Şimdi fx fonksiyonu denklemi verilmiş ax küp. Şey, ax küp nereden çıktı arkadaşlar? X küp artı ax kare artı bx artı c kuralıyla verilmiş a kaçtır? Şimdi ben buraya baktığım zaman, grafiğe baktığım zaman şunu görüyorum. Bir kere f sıfır dört. Denklemde x yerine sıfır yazarsam dört gelecekse c'nin dört olması gerekir arkadaşlar. C yerine dört yazıyorum. Şu bilgiyi siliyorum. Zaten kullandım. Sonra baktığım zaman şunu görüyorum arkadaşlar. F eksi üç sıfır. Neden? Çünkü kök. Ve şunu görüyoruz. F'in türevi iki arkadaşlar kaça eşit? sıfır eşit. Neden? Çünkü iki yerel minimum noktasıdır. Bu yüzden de f'in türevi iki sıfır eşittir. Bakın f'in türevi sıfır kesinlikle sıfırdır diyemiyorum. Çünkü sıfırda ekstremum noktası, yani sıfırda maksimumluk var mı yok mu bilmiyorum. altıncı soruda daha net bir şekilde göstereceğiz. Hatta söyleyeceğim. Tamam mı? Sıfırda yerel maksimum noktası var mı yok mu bilmiyorum. Çünkü tam olarak sıfırda mı dönmüş o? Bunu belirtmemiş arkadaşlar. İki tane bilgim var elimde. F eksi üç sıfır, f'in türevi iki de sıfır arkadaşlar. Şimdi türevi alalım. F'in türevi x eşittir diyorum. üç x kare artı iki a x artı b olarak yazdım. X yerine iki yazdığım zaman sıfır gelecekmiş. sıfır eşittir. on iki artı dört a artı b. Buradan da arkadaşlar dört a artı b'yi eksi on iki olarak buldum. dört a artı b eksi on iki olarak geldi. Şimdi bir de şu bilgiyi kullanacağım. F eksi üç sıfır. Şu denklemde x yerine eksi üç yazıp sıfır eşitleyeceğim arkadaşlar. sıfır eşittir. Eksi üçün üçüncü kuvveti eksi yirmi yedi.
Artı dokuz a eksi üç b artı dört. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? Hemen altına yazmak istiyorum. Siyahla yazayım hatta. E, dokuz a eksi üç b eşittir. Eksi yirmi yedi ile artı dört toplarsam eksi yirmi üç. Karşıya atarsam yirmi üç olarak geldi arkadaşlar. Bunu da sarıya boyayayım. Şimdi sarıya boyadıklarımda a'yı bulmak istiyorsam üstteki ifadeyi üç ile çarpıp taraf tarafa toplarım. on iki a dokuz a daha yirmi bir a eşittir. Eksi otuz altı ile yirmi üç toplarsam eksi on üç. Buradan a'yı eksi on üç bölü yirmi bir bulduk. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Üçüncü soruda arkadaşlar demiş ki f fonksiyonunun kuralı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bir kere ikinin çift katlı kök olması gerekir. Yani x eksi ikinin karesi olması gerekir. Bu gitti. Başka? Başka da çok bir şey gidemedi. Tamam. Bunu söyledikten sonra ne söyleyebilirim? X yerine sıfır yazdığım zaman dört gelmesi gerekiyor arkadaşlar. X yerine sıfır yazdığım zaman dört gelecekse Bursa şıkkı olmaz. Aynen. C şıkkı da olmaz arkadaşlar. X yerine sıfır yazdığım zaman dört gelecekse. Denizli şıkkı da olmaz. O zaman cevap arkadaşlar Edirne şıkkı. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Dördüncü soruda arkadaşlar demiş ki birinci, ikinci ve üçüncü öncüldeki grafik parçalarından hangileri x küp eksi dört x'in grafiğine ait olabilir? Şimdi ben burada arkadaşlar x parantezini alırsam x kare eksi dört olarak gelir. Yani burada benim köklerim x eşittir sıfırdır. X kare eksi dört sıfırsa arkadaşlar x eşittir eksi iki ve x eşittir artı ikidir benim köklerim. E, dolayısıyla birinci öncüldeki grafik olabilir arkadaşlar. Çünkü benim bir köküm eksi iki. Hatta bunu birazdan detaylı bir şekilde söyleyeceğim. İkinci grafik olamaz. Çünkü x yerine sıfır yazdığım zaman burada sıfır geliyor arkadaşlar. Bak bak. Değil mi? sıfır yazdığım zaman on altı gelmiş. ikiye eledim. ikiye ele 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 ikiye eledim. bir kesin olacak arkadaşlar. üç olabilir mi acaba? üç olamaz. Neden derseniz. Arkadaşlar x küp eksi dört x demiş ya bu. X küp. Katsayısı pozitif. O zaman ben bu grafiği çizerken aslında çok kolay bir şekilde çizebilirim. Hatta göstereceğim ekranı küçültüp arkadaşlar. Şimdi benim köklerim nelerdi? Eksi iki, sıfır, iki. Eksi iki, sıfır, iki arkadaşlar. Bu noktalardan geçecek benim grafiğim. Hatta sıfır yazdığım zaman sıfır gelecek. Değil mi? Eksi, eksi iki ve iki yazdığım zaman da sıfır gelecek. Zaten kök ya. Neyse. X küpün işareti artı. Eksi sonsuz yazdığım zaman x küpte eksi sonsuz gelir. Eksi sonsuz virgül eksi sonsuz da üçüncü bölgedir. Grafik üçüncü bölgeden başlayacak arkadaşlar. Ve artı sonsuz yazdığım zaman artı sonsuz geleceği için x küpte birinci bölgede bitecektir. Yani birinci bölgede böyle devam edecektir daha doğrusu. Yani sıfırda orijinden geçecek grafik doğru. Çünkü sıfır yazdığım zaman sıfır geliyor ama yukarıdan gelip geçecek. Aşağıdan gelip geçmeyecek arkadaşlar. Bakın üçüncü öncülde aşağıdan gelmiş. O zaman üçüncü öncülde dedik. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Beşinci soru arkadaşlar kolay bir soruya benziyor. Demiş ki bize f fonksiyonu sabit terimi kaçtır? Baş katsayısını vermiş eksi bir bölü on altı. Kökleri de vermiş arkadaşlar. E baş katsayısı bilinen polinomun denklemini yazabilirim ben köklerle beraber. Eksi bir bölü on altı çarpı eksi dört kökünün gelmesi için x artı dört çarpanı. Eksi bir kökünün gelmesi için x artı bir çarpanı. iki kökünün gelmesi için x eksi iki çarpanı.
Bir dakika güzel yazalım. Niye acele ediyorsak ya? Kendime kızıyorum. X eksi iki çarpanı sekiz kökünün gelmesi için x eksi sekiz çarpanı lazım. Arkadaşlar ben fx'i yazdım. Sabit terimi sorulmuşsa x yerine sıfır yazarım. X yerine sıfır yazdığım zaman ne geliyor? Eksi bir bölü altı, dört, bir, eksi iki, eksi sekiz. Eksi iki ile eksi sekiz çarparsam on altı. Zaten bunlar gitti. Eksi bir çarpı dört çarpı bir de eksi dörttür. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Altıncı soru arkadaşlar. Altıncı soruda demiştim ki kaçıncı soruda demiştim? Hemen geri gelip bakacağım. Heh, ikinci sorudaki e, olayı açıklayalım. Bakın burada arkadaşlar siyah bir çizgi var. Görüyor musunuz? sıfır yazdığım zaman o bilmediğim nokta, bakın mavi nokta, burada siyah bir çizgi var. Yani burada sıfır noktasında yerel maksimumluk vardır. Bu yüzden de arkadaşlar f'in türevi sıfır sıfırdır. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Ve dikkat edin f dört sıfırdır. Çift katlı kök. Ve dikkat edin dörtte yerel minimum olduğu için arkadaşlar f'in türevi dörtte sıfırdır. Şimdi bunları bilerek biz bu soruyu çözmeye çalışalım. Zaten bize f sıfır sorulmuş, yani c sorulmuş arkadaşlar. F'in türevini alalım ilk önce. F'in türevi x eşittir diyorum. üç x kare artı iki a x artı b olarak yazdım arkadaşlar, değil mi? F'in türevi dört kaçtı? sıfırdı. Ha, f'in türevi sıfır zaten sıfırdı. O zaman b'nin kesinlikle sıfır olması gerekir arkadaşlar. F'in türevi sıfır sıfırsa. Ben bunu sildim. Burada yok zaten. F'in türevi sıfır sıfır. Bu bilgiyi kullandım. Tamam mı? B'nin sıfır olması gerekir dedim. Sonra f'in türevi dört sıfırmış. Burada x yerine dört yazıp sıfır eşitleyelim arkadaşlar. F'in türevinde. sıfır eşittir. dördün karesi on altı çarptım kırk sekiz artı. E, dört ile iki a çarparsam sekiz a. Arkadaşlar buradan sekiz a eşittir. Eksi kırk sekiz a'yı kaç buldum? Eksi altı olarak buldum. Şimdi f dördü sıfır eşitleyelim arkadaşlar. A yerine eksi altı yazacağım zaten. Dur yazayım hatta. Şuraya eksi altı yazdım, tamam mı? Şimdi x yerine dört yazıp sıfır eşitliyorum. E, dördün üçüncü kuvveti altmış dört. dördün karesi on altı. Eksi altı ile çarparsam eksi doksan altı artı c. Artı c eşittir sıfır arkadaşlar. Eksi otuz iki artı c eşittir sıfır ise c'yi otuz iki olarak buldum. Zaten bana f sıfır c sorulmuştu. Yani sorumun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar f üçüncü dereceden bir polinom fonksiyonmuş. F'in ikinci türevini sıfır yapan x değeri kaçtır? Şimdi ben fx fonksiyonu denklemini yazabilirim. Çünkü köklerini gördüm. Fx eşittir diyorum. Baş katsayısını bilmiyorum. Baş katsayısı k olsun. Çarpı eksi bir kökünün gelmesi için x artı bir çarpanı, bir kökünün gelmesi için x eksi bir çarpanı, dört kökünün gelmesi için x eksi dört çarpanı lazım arkadaşlar. O zaman diyorum ki fx eşittir k çarpı x artı bir ile x eksi biri çarparsam x kare eksi bir olacaktır. Çarpı x eksi dört olarak yazdık. Biraz da ekranı küçültüp fx eşittir diyelim k çarpı x kare eksi bir ile x eksi dörtü çarparsak x kare ile x'i çarparsak x küp. X kare ile eksi dört çarparsak eksi dört x kare. Eksi bir ile eksi çarparsak eksi x, eksi bir ile eksi dört çarparsak artı dört olarak yazdık. F'in birinci türevi x eşittir k çarpı k baş katsayı öyle kalsın arkadaşlar. Parantez içindeki ifadenin türevini alacağım. üç x kare eksi sekiz x eksi bir olarak geldi. Sonra bir daha türev alacağım. Çünkü f'in ikinci türevi x demiş. F'in ikinci türevi x eşittir k çarpı altı x eksi sekiz olarak geldi arkadaşlar.
E, k çarpı altı x eksi sekizin sıfır olabilmesi için altı x eksi sekizin sıfır olması lazım. altı x eksi sekiz sıfır ise arkadaşlar x eşittir sekiz bölü altı dört bölü üç. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. sekizinci soruda arkadaşlar bize demiş ki ifadelerinden hangileri yanlıştır? F fonksiyonunun üç tane yerel ekstremum noktası vardır demiş. Bakın arkadaşlar bu f'in türevinin grafiği. F'in türevinin grafiği ise f'in türevinin işaret değiştirdiği noktalarda yerel maksimumluk, yerel minimumluk yani yerel ekstremum noktası vardır. F'in türevinin işaret değiştirmesi gerekir. Bakın eksi ikide işaret değiştirmiş. O zaman eksi iki yerel ekstremum noktasıdır. Sonra üçte işaret değiştirmiş. Bakın üçün solunda f'in türevi pozitifken sıfırdan büyükken üçün sağında f'in türevi negatif. Sıfırdan küçük arkadaşlar, işaret değiştirmiş. üç yerel ekstrem noktasıdır. dörtte işaret değiştirmiş arkadaşlar. O zaman üç tane yerel ekstrem noktası vardır. Birinci öncül doğrudur. Tamam mı? Arkadaşlar yerel ekstrem noktası olması için türevinin tanımlı olmasına falan filan gerek yok. Bakın üçte f'in türevi yok. Ama yani f tanımlı. F üçte tanımlı. O olacak. Ama f'in türevi üçte tanımlı değilken bile üçte yerel ekstrem noktası var. F fonksiyonun yerel maksimum noktalarının apsisleri toplamı birdir. Yerel maksimum noktalarının apsisleri toplamı demiş arkadaşlar. Şimdi eksi ikinin bak eksi ikinin solunda eksi ikinin solunda ne? Eksi, sağında artı. Bu yerel minimum noktası. Eksi iki yerel minimum noktası. üç ne arkadaşlar? üç. üçün solunda artı, sağında eksi, bu yerel maksimum noktası. üç yerel maksimum noktası. dört de yerel minimum noktası. Yerel maksimum noktası sadece bir tane üç arkadaşlar. Bu yüzden ikinci öncül yanlış. Şimdi üçüncü öncülü ben şöyle değerlendirmek istedim. Değerlendirdim daha doğrusu. Şimdi burada f'in türevinin grafiği verilmiş. F'in türevi üçe sağdan yaklaşırken demiş. Ya kardeşim bu f, f olsa, f'in grafiği olsa burada da f'e üçe sağdan yaklaşsam. Arkadaşlar f üç, f'e üçe sağdan yaklaşmak demek aslında f fonksiyonu üçe sağdan yaklaşırkenki limiti gibi düşüneceğim ben burada. Diyorum ya bak f'in türevinin grafiğini vermiş. F'in türevi hakkında yorum yapmamı istenmiş. Ama bu f'in grafiği olsaydı f hakkında üçe sağdan yaklaşmak deseydi limit gibi düşünürdüm. üçe sağdan sağdan yaklaştım. Kaça geldim arkadaşlar? Eksi ikiye geldim. Eksi iki. Eksi. Bir de soldan yaklaşıyorum. Bir de soldan sağdan yaklaştım. Kaça geldim? dörde geldim arkadaşlar. Eksi iki eksi dörtte eksi altı yapar. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı üçte yanlış olduğu için. Ha, yanlışlar sorulmuş. iki ve üç arkadaşlar. Edirne şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı faydalı olmuştur. Bakayım testin son sorusu mu? Evet, testin son sorusu arkadaşlar. Testin sonuna geldik. Kafanıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ben yorumlarda olacağım. Video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.